Düzce Metek TOKİ güneybatı köşesinde bulunan yaklaşık 2000 konutun atık su tahliyesinde büyük bir sorun yaşanıyor. Kot farkı nedeniyle önce bir kuyuda biriken atık su, pompalar aracılığıyla şehir kanalizasyonuna aktarılıyor. Ancak şehir kanalizasyon hattı kapalı olduğu için belediye ekipleri gider kapağını açarak atık suyun Karaca Deresi'ne boşaltılmasını sağlıyor. Vatandaşlardan su faturalarıyla birlikte bakım gideri, atık su gideri, katı atık ve çevre temizlik vergisi alınmasına rağmen arızalı hatta bakım yapılmaması tepkilere neden oluyor. Bakım gideri alınıyorsa neden hat bakımsız sorusu gündeme gelirken yetkililerden bu soruna kalıcı bir çözüm bulunması isteniyor. METEK TOKİ sakinleri, çevre kirliliğine neden olan ve halk sağlığını tehdit eden bu duruma karşı belediyenin acil önlem almasını talep ediyor.